Şimdi Utku'yla Asel'e ayrı ayrı güzel jelibon tabakları hazırlayayım bakalım. Ne zamandır istiyorlardı, ben vermiyordum maalesef. E, her zaman jelibon yiyilmez çünkü. Ay heh, şu maviyi şuna koyalım. Şimdi bunları eşitleyelim. Bu tırtılı da buraya koyayım. Burada iki tane diş var. Ay, birini buraya koyalım. Diğerini de şuraya koyalım. Şu büyük kolayı şuna koyalım. Büyük timsahı buraya koyalım. E bu kime kalacak? Olmaz ki, birisine koysam haksızlık olur. Neyse bunu da ben yerim. Bu da burada kalsın. Bunları ben Utku'yla Asel'e götüreyim şimdi. Moka, sana jelibon falan yok, tamam mı oğlum? Sen böyle şeyler yiyemezsin. Sakın buraya çıkıp da jelibonları yeme, tamam mı? Sakın öyle bir şey yapma. Utku, Asel. Hemen gidip ellerinizi yıkıyorsunuz. Size jelibon tabağı hazırladım. Aa, kapı çalıyor. Neyse siz ellerinizi yıkayın da ben jelibonları koyayım şöyle. Gelip yersiniz. Bir dakika kapıyı açayım ben bir. Şurada bir dursunlar bakalım. He, tamam. Bakalım kimmiş. Git çabuk anneciğim, elini yıka. Ben de bakayım kim geldi ya bu şimdi, Allah Allah. Hiç misafir beklemiyordum. Aa, Pelinsu senin ne işin var burada böyle ya? Kaynanan olacak kişi seni seviyormuş Pelinsu. Nereye gidiyorsun? Gel buraya bakayım seni gidi yaramaz kız. Ne yapıyorsunuz burada Ümran teyze? Asel'le Utku'yu ziyarete geldim. Kankam Utku'yla kankam Asel nerede? Burada bir şeyler görüyorum ama yoksa bunları mı yiyecekler? Yo hayır, gel bakayım buraya. Pelinsu hayır, onları onlar için hazırlamadım ben. Onları ben kendim için hazırlamıştım. Asel'le Utku yemeyecek, tamam mı? Ee, sen Asel'le Utku'yla zaman geçirmeye gelmedin mi? Git otur bakalım. Hmm, hayır. Asel, Asel annene bir şey söyle. Bana jelibon vermiyor ya.
Pelinsu onlar bizim değil, onların tarihi geçmiş.
Evet evet, onların tarihi geçmiş. Aferin kızıma bak ya, ne kadar akıllı. Bunu ben bile akıl edemedim. Aa öyle mi? Benim evimde bir paket jelibon vardı. Gideyim de size onu getireyim, olur mu? Onu yersiniz. <laughs> Hayır hayır Pelinsu, gerek yok. Gideyim gideyim birlikte yiyelim diyorum. Geliyorum, beni bekleyin. Kapıyı kapatmayın sakın, tamam mı? Allah Allah ya. Tamam tamam hadi git gel. <laughs> Şaşkınlar. Tabii ki de jelibonum yok. Şimdi kapıyı da açık bıraktırdım. Gizli gizli gidip jelibonları alacağım. Beni kandıracaklarını zannediyorlar. Tarihi geçmişmiş. Jelibonlar parıl parıl parlıyor be. Ay gideyim gizli gizli jelibonları alıp kaçayım. Ay. Kimsecikler yok. Hemen bunları alıp gideyim ya. Aa, iki tabak. Bunların hepsini şu poşete koyup götüreceğim. Ay çabuk olayım, çabuk olayım, çabuk olayım. Ay ay ay. Timsah düş çabuk. Ya şunları alamadım, çabuk ol. Çabuk. Utku. Annesi geliyor, eyvah. Eyvah Ümran teyze bağırıyor. Hemen şunları alıp kaçayım şuradan.
Pelinsu gelmedi mi?
Gelmedi mi?
Gelmedi de gelir birazdan. Dur bakayım anneciğim. Kapıyı açık bırakmıştım gelecek diye. Niye gelmedi bu? Niye bu kadar geç kaldı ya? E biz Pelinsu'yu beklemeyelim.
Anne!
Jelibonları yiyelim. Ne oldu kızım?
Telefonlar yok.
Nasıl yani? Hii! Amanın bunları kim aldı Utku?
Hayal mi görüyorsunuz?
Asel.
Hayal mi görüyorsunuz?
Hay hayal görmüyorum. Hayalet mi girdi eve?
Hani burada?
Nasıl oldu? Nasıl oldu anneciğim, şaka?
Hani?
Oğlum saçmalama.
Hani burada?
Saçmalama, iyi misin oğlum? Sen gerçekten tarihi geçmiş jelibon falan mı yedin yoksa?
Yok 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 hani yok.
Ya nasıl bulacağız şimdi?
Aa, burada, burada.
Bunları kim aldı?
Burada.
Yok ki.
Ben çok üzüldüm, bu yüzden herhalde şaşırdım.
Bence de şaşırdın anneciğim. Biz şimdi bunları nasıl bulacağız ya? Kim aldı bunları? Elif Pelinsu alamaz. Çünkü jelibonunu bizimle paylaşmak için eve gitti anneciğim o.
Bizim aklımızda bir şey var.
Ne anneciğim?
Anne, bu işi kimin çözeceğini biliyoruz.
Kimmiş?
Selenay.
Selenay.
Selenay mı?
Evet.
Selenay da kim be? <laughs> Allah Allah. Ben hiç öyle bir şey duymadım hayatımda. O da kimmiş ya? Uzaylı falan mı?
Hayır.
Ne ki?
Anne, o bir, bir peri.
Peri mi?
Evet.
İyilerin dostu.
Kötülerin düşmanı.
Öyle mi? E nasıl çağıracağız biz onu? Hemen çağıralım da bir sorunumuzu çözsün anneciğim ya.
Selenay, Selenay.
Ay, aman Allah'ım yarabbim, ne bağırıyorsunuz be? Aa, Selenay bu mu?
Anne işte bu o.
Bakayım. Arkadaşlar bu bir peri mi? Aa bakayım. Aa, bu Selenay mı yani?
Ne oldu? Bir sorunuz mu var?
Evet Selenay, çok önemli bir şey oldu. Biz jelibonlarımızı yiyecektik. O sırada komşu kızı Pelinsu geldi. Pelinsu da dedi ki ben size jelibon getireyim de birlikte yiyelim dedi. Çünkü biz onu kandırdık bizimkileri yemesin diye, tarihi geçmiş dedik. Öyle değil mi Utku?
Evet, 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 evet.
Sonra kapıyı açık bıraktım gelecek diye. E, o gelmedi. O gelmeyince de jelibonları biz yiyelim dedik. Bir de baktık ki jelibonlarımız yok.
Sakin olun.
Hah, tamam, sakinim sakinim. Bulabilecek misiniz Selenay Hanım?
Önce kimin aldığını bir görelim.
<laughs> Şaşkınlar. Tabii ki de jelibonum yok. Şimdi kapıyı da açık bıraktırım. Gizli gizli gidip jelibonları alacağım. Aa!
Gördünüz mü?
Evet, meğerse Pelinsu bizi kandırmış anneciğim. E biz şimdi ona bir ders vermemiz gerekiyor. Ne yapacağız Selenay Hanım? Ne yapacağız?
Biliyorum, ben getiririm.
Buraya getirip ne yapacak acaba Selenay?
Sen bu işi Selenay'a bırak.
Selenay'a mı bırakayım? Tamam Selenay Hanım.
Şimdi herkes geri çekilsin.
Fokus fokus.
Pelinsu ağzında da jelibon var. Bakın bakın. Hmm, ne yapıyorsun be? Bu benim jelibonum. Ben buraya nereden geldim ya? Ne güzel jelibonları yiyordum. Ver bakayım jelibonlarımızı. Senin gidi yaramaz Pelinsu, demek bizim jelibonlarımızı sen aldın. Demek ki bizi kandırdın. Senin gidi yaramaz Pelinsu, sen zaten öyle bir kurnaz bir kızsın ki. Hemen bizi ayakta oynattı.
Siz, siz merak etmeyin. Ben onun dersini vereceğim. Bakın.
Aa, kaçıyor kaçıyor. Ne oldu bana? Hareket edemiyorum. Selenay mısın? Nesin? Çabuk beni düzelt. Selena ne yaptın? Hareket edemiyor bu ya. Aa, aferin sana Selena. Nasıl da yakaladın ama.
Düzeltmeyeceğim canım.
Çabuk beni düzelt, yoksa senin de sihirli diyarını basarım. Bütün sihir malzemelerini kırarım, çöpe atarım ha. Çabuk beni düzelt.
Bence bunun ağzı susmayacak. Komple değişmeliyim.
Öyle mi? Yap Selenay. Ne yapacaksan yap Selenay.
Fokus fokus.
Aa, aa, Selenay ne yaptın? Bunu bir kocaman tombik bir sincapa çevirmişsin. <laughs>
Çok yemek yiyor ya.
Doğru düşünmüşsün, şuna bakın. Çabuk beni normal halime çevir. Yiyecek kemirecek bir şeyler yok mu burada? Dişlerim kaşınıyor. Gel bakayım buraya senin gidi yaramaz sincap. Yok yok, yaramaz Pelinsu. Gel bakayım şuraya, çabuk çık. Siz anneme söyleyeceğim. Bir dahaki geldiğim zaman bütün mutfağınızdaki her şeyi yiyeceğim. Ha, sen var ya sen Selenay. Senin sihirlerinin hepsini çöpe atacağım. Kıracağım, yerlere atacağım, tamam mı? Sen beni tanımıyorsun. Çekilin bakayım, çekilin. Şu kapıyı açın bakayım, boyum uzanmıyor ya. Boyum oraya uzanmıyor. Küçücük bir şeye çevirdiniz beni. Sen göreceksin Selenay. Ben de sihirli bir arkadaşımdan yardım isteyeceğim. Görürsünüz.
Oley!
Yaşasın ya. Selenay sen harikasın. Teşekkür ederiz. Sana çok borçlandık ya biz.
Önemli değil. Bu benim için çocuk oyuncağı. Şimdi gitmeliyim. Başka yerlere yardım etmeliyim.
Güle güle Selenay. Hoşça kal. Ah, gitti gözümün çiçeği. Aferin sana Utku. Selenay'ı benimle tanıştırdığın için sana teşekkür ederim. Ve Asel'e de teşekkür ederim.
Acaba gözüm... Acaba gözümün için çiçeği ne demek?
<laughs> Gözümün çiçeğini de biliyor musun? Çok değerli, kıymetli bir arkadaş gibi bir şey yani. O yüzden. Boş ver ama neyse. Gel jelibonları yiyelim, Asel'i çağıralım.